Elini indir, hareket yapma.
Orta Doğu Balkanların en güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz bySavado. Bugün gizli main olan Rengar'ı çektik hocam, ormandayız. Olmazsa olmaz tabi yanımda kim var? Mami var. O da gizli main Talon'u çekti midde. Talon oynayacak. Mami hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Mamisi kardeşim.
İyiyim kanka, senden ne haber?
İyidir. Gizli mainleri çektik bugün.
Arkadaşlar, arkadaşlar gözlerim yaşlı. Gerçekten gözlerim yaşlı. Benim de Kalista oynadığım zaman.
Eski Rengar'cılardan kim kaldı ha? Gizli main'i çektik beyler bugün.
Savaş, benim Kalista'yı hatırlıyor musun?
Ya sana diyorum bir Kalista Nautilus'umuz var bizim botta ya. Bak samimi söylüyorum. Bir Kalista Nautilus'umuz var. Net yapmamız lazım.
Cho'Gath'ı hatırlıyor mu? Cho'Gath'ı.
<laughs> Şuradan şuradan şuraya kadar kovaladı ya adam bizi, doje doje mal ettik.
Cho'Gath'ı.
Ulan ya.
Arkadaşlar bilmiyordur o. Daha ayrıntılı anlatalım.
Şimdi şöyle bir gün bir maçtayız beyler. Dakika otuz iki otuz üç falan late game'deyiz. Ee, kimdi seni kovalayan orada?
Cho'Gath, Cho'Gath.
Ha, Cho'Gath, Cho'Gath bizi ta buradan buraya kadar Mami Kalista ile dojlaya dojlaya kovalattı kendini, koparsınız ya. Çocuk bir de hırs yaptı. Hala kovalamaya devam ediyor. <laughs> Ama dojlana dojlana en son kesildi. O gün bugünden sonra sanmıyorum yani hiç Cho'Gath oynadığını bir daha çocuğun. Şöyle hemen kırmızıya bir Q'yu patlatalım oradan. En hızlı şekilde dönmek için W'yi açalım beyler. Buradan şuraya şöyle bir patla, ikinciyi patlayacağını al. Q derken bu iş tamam hocam. Şöyle hemen kurtlarımızdan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Ben şöyle hızlısından bir kurtlarımı alayım. Oradan bir şöyle lane'lere bakalım. Lane'lere bakarken Aatrox'la Sion'da güzel bir matchup. O midde canı çok az. Şöyle yapalım. Hemen maviye gidelim. Mami onu biraz baitlersen güzel olur.
Ha, mid de geriye gidersen level farkı yerden mi hayvan yersin.
Yani çok korkutmadan oyna, anladın mı? Çimlere yakın oyna daha doğrusu ki ben zıplayayım o adamın kafasına. Şöyle hemen E'yi açalım. Gromp'umuzu da alalım. Hecarim değil değil mi o? Aynen Hecarim değilmiş. Aatrox bir tık önde oynuyor. Bottan ilk kan çıktı. Tabii ki de biz verdik. Şaşırdık mı? Hayır. Asla şaşırmadık. Şöyle hızlısından bir buraya bir deneyelim bakalım. Yat lan aşağı. Çok güzel. Burayı hızlısından itelim oğlum. Burayı hızlıdan bir itelim. Hızlısından burayı ittik. Çok güzel. Aatrox'u tutuştursuz aldım. Çok güzel oldu. Oo, Hecarim kardeşim burada.
Oğlum bu çocuk uyuyor mu? Çocuk harbi uyuyor birader. Samimi söylüyorum, uyuyor bu çocuk. Enayi. Çok güzel, çok güzel. Hecarim'i de ayıkladık. Hecarim'i de ayıkladık. Çok güzel bir başlangıç oldu bizim için. Şimdiden like atıp yorum yapmayı unutmayın kanks. Şöyle bir Gromp'a gidelim. Gromp'u almadık Hecarim'i gördüğümüz için. Mami, Diana lane'den base mi attı yoksa benim üstüme mi geliyor?
Efendim? Yok yok değil. Canı çok.
Tamam, okey. Şöyle yapalım. Burayı aldık. Serisinden bir base koyalım. bin üç yüz lira var üstümüzde. Bir tane de çizme alalım. Çıkalım şöyle altı ormanımıza doğru gidelim. altı levelde bir mid'e gank deneyebiliriz. Ya da bota. Bot dört level. Ben de dört levelim gerçi. Şöyle kuşlarımıza doğru bir gidelim. Şöyle hemen kükreyelim bakalım. Şunu bir serisinden bir daha kükre kes. Tık. Sol çimene yakın oynuyor bu çocuk. Sol çimen totemli olabilir mi Muhammed? Sola doğru rahat oynuyor çünkü. Aa, burada burada delikanlı. Buraya bak. Pink ward atmış. Şöyle ben oraya bir görüş atayım bakayım. Aha. Aha bot. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bizim bot neyin kafasını yaşıyor ya? Hı, neyse çıktılar, tamam. Bir baktım dedim çimende bekliyorlar mı diye de. Ben tam gank gelirken zorladı çocuklar ya. Şöyle hemen bir Q açalım. Bot lane geliyor. Yemle diyelim şöyle şunlara. Hadi geliyorum. Dal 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 oğlum, dal oğlum. Şu şu. Bak oradan bir altı yüz elli gold. Çok temiz be.
Eski miymiş? Eski miymiş? Adam uzun zamandır oynuyor ama eski miymiş?
Mis. Eskimedik ya, eskimedik ya kardeşim. Yılların yılların bySavado'su diyorum sana. Şöyle kırmızımı alıyorum. Çarpım yok diyorum bu çocuklara. Rengar skill'lerimiz daha paslanmamış ya. Hala free'leri kovalayabiliyoruz. Hala öngö... Oo, karşıda birebir bir fight çıktı. Şöyle hemen en serisinden bir base atmam lazım. Çünkü üstümde bin yedi yüz lira var. bin yedi yüz lirayı nasıl değerlendirebiliriz? Bitcoin riskli.
Hmm, sıvışma aslında bize iyi gider biliyor musun ya? Şöyle yapalım. Ee, bize önerdiği bot neymiş benim için? Eşya setlerimizden bakalım. Aslında hız itemi öneriyor ama böyle devam edelim. Üst ormanımıza çıkalım. Oradan mide doğru bir rotate atıp belki ejder deneyebiliriz. Ama botumuz yine motorize. üç üç üçer kere ölmüşler. Hem Lux'ta üç kill var hem Kai'Sa'da üç kill var. Bu botların motorize oluşu bizi Kur'an çarpsın bitirecek ya. Ya oğlum, çocuklar niye sürekli ölüyor ya birader? Her arkamı döndüğümde ölüyorlar ya. Yani hayır. Kai'Sa bu sıkıntı çıkartacak bir çar, anladın mı? Tutamam da yani. Belki tekleyebilirim ama sıkıntı çıkartacak bir çar. Şöyle buna diyeyim ki, çocuğa şöyle diyeyim. Buna diyeyim ki yemle, yemle diyeyim. Bekle geleceğim diyeyim. Okey.
Ne bot çarşına.
Şöyle, şöyle ben bir tapa bakacağım. Yemle diyeyim ona.
Gene mi geldin? Nenin evladı?
Geldim, kör müsün?
Zınk.
Çok güzel, çok güzel. Tapı topladık. Hemen serisinden itelim burayı. Arkadaşlar böyle lane'leri kazandığınız zaman seriden itmeye bakın. Hem sizi öne geçirir hem de çok iyi şekilde kasmış olursunuz. Böyle bu kardeşim burayı itti. Ben buradan bir vadiye gideceğim. Mami midde durumlar ne?
Güzel.
E, durumlar çok güzel de bizim bot motorize ya.
Aa,
Bot harbi diyorum motorize.
tam belki Q'dan kes.
Güzel güzel. Onu çok güzel bir baitlersen birazdan oralardayım. Böyle aldım bunu da. Oraya doğru yaklaşıyorum Muhammed. Bakayım bana doğru yaklaşırsa.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Üçlü atlayacağım kafasına.
Az bir kameraya doğru yaklaş.
Gel.
Niye böyle oldu ya?
Tamam aldım kanka. Beni nasıl kesti o biraderim? Şunu açmam lazım buraya. Beni fededecek o. Korkunun tadını duydu. Mami gördün mü Kai'Sa'yı? Bak terbiyesizlik yapıyor. Onun bir cezasını keselim. Ne diyorsun? Ben bekliyorum çimende.
Geldim geldim.
Bekliyorum çimende. Dalacağın zaman söyle. Çok güzel. Tamam kaçsın şimdi. Merhabalar.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Şimdi şöyle yapacağım. Geri doğru gideceğim.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım oraya hadi bakayım.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ay nasıl kesti lan beni? Helal olsun, W ile kesti. Ben ondan gold aldım, o benden gold aldı. Güzel. Ama üstümde para vardı benim yani. Üstümde çok para vardı. Normalde atlayışta keserdim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle yapalım. Ee, gördün onu bak ileride. Sen yakalar. dokuz saniyeye de ultim var. Ben de geliyorum. Arkandayım her türlü. Kestin mi onu? Geldim. Hecarim'e atlayacağım. Ölür müsün? otuz beş otuz altı ölmedi. Yukarı kaçıyor. Gördüm. Yukarı kaçıyor. Çık lan önüme.
Clara Hanım hoş geldiniz.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Senin var ya kafanı yararım. Kafanı kafanı. Hecarim göster bana kendini şuradan. Hecarim'e bir E deneyeceğim. Hecarim kaçmış. Ya Diana'yı nasıl kastırıyorsunuz oğlum ya?
Ben sana dibinde beri onu anlatmaya çalışıyorum zaten bebeğim.
Ah be, yakalayamadım onu. Tamam kaçtı. Şuna girelim. Şuna girelim. Gel gel. Çarpım duruyor hala. O onu kovalamaya devam edecek zaten. Biz bunu alalım. Alev ejderini de söktük.
Benim pasif tek atıyor lan.
Atar. Seni de kastırırsak var ya neler yaparsın biliyor musun? Taşı, taşıma ihtimalimiz var. Eğer sen de kasarsan. Aa Hecarim. Böyle ben bunun kurtlara bir çökeyim kanka. Onu sal sal. Kaysa gelir arkadan. Zortlarız bak. Lux da yanında gelirse. Ama gel. Girdim çimene. Girdim. Arkadan girdim. Arkadan girdim. Arkadan girdim.
Kardeşim, arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Ya
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Senin kasman da bizim için iyi. Şöyle Diana'yı gördük. Diana çimene gelir mi burada ya? Şöyle bir pusu bekleyelim.
kanka dün, dün bir şey okudum.
Evet.
Yazıyor ki, yazıyor ki sezon üçte bütün suikastçiler biter ama Talon hariç.
Mami giriyorum, giriyorum Mami.
Kulağı oğlum.
Merhabalar. Aa, yapma be. Bak ben biliyorum. Adım gibi biliyorum ama.
Babam babam. Şuraya bak.
Orospu. Ah benim oğlu ya. Sallan beni.
Of ne oynadım lan. Yat lan aşağı. Kayısa kahpesi nerede ya? Ulan Kayısa ne canlarla kaçtı var ya. Öttürecektim o Kayısa'yı da. Kastırmadığınız adam yok ya. Kur'an çarpsın. Geliyorum. Hecarim'e geliyorum ya. Gel atla ya. Biz ikimiz vuralım ya. Yapacak bir şey yok. En azından M F gelir. O arkadan bir şeyler yapar bize. Alıyor zaten. İkimiz alırız seninle bunu ya. Oo!
Nereye gidiyorsun?
Ölüyordum lan. Kayısa oyunu bitiriyor ya. Kayısa oyunu bitiriyor ya. Bir şey yapamıyorum ki adama.
Onu sen tutamazsın adam.
Keserim, keserim de minyonların içinde dalması lazım bana. Ya oğlum. Çimene çeksen adamı ya. Enayi herif ya. Heh, yarra yedik iyi mi? Ya sen kimsin oğlum?
Ne ters yapıyorsun lan çakal?
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Oyunu hadi. Gördün mü? Şeyi nasıl kestim? He- Hecarim'i. Hasarı ben bile bilmiyordum var ya. Atınca gördüm. Eyvallah.
İyi aldım. Ejder ruhunu aldık en azından ya. Oğlum bir yerlere totem atmamız lazım ya. Bunlar var ya. Benim ormandan bak geliyorlar, gördün mü? Güzel. Adamlar bizim ormanda.
Adam otuz dakikada otuz dakikada elli milyon kesmiş ya.
Gel gel. Kim o ya?
Koparsın amına. <laughs> Aha, bu.
Oha, ne yapıyor lan o? Yat lan aşağı. Ne yapıyorsun sen? Hadi oğlum, hadi oğlum, yetişmemiz lazım. Talon oralarda mısın? Ben kimi arkadan...
Adam öldü amına koyayım.
Ananı arvadını ya. Adam nasıl? Keşke A D carry'e atlasaydım. Aa öldü lan. Adamsın lan Talon.
Olay budur arkadaşlar. Delirtmeyin bizi ya.
Yanlış kişi atladım. Keşke A D carry'e atlasaydım. Niye öyle bir şey yaptım ki? Mefe'ye bak. Mefe'ye bak. Mefe'ye bak. Hı, adam vursa bitirecek ki. Bak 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 nasıl koşuyor. Bak bak bak. Enayiye bak. Kai'Sa'ya vursanıza ya. Kai'Sa'ya vursanıza.
Direkt geri vites.
Zınk. Yat. Kafasına vurdum ya, güzel. Oğlum. Çok güzel. M F vuruyor lan ona. Aa ne yapıyor lan o? Madem öyle bir vuralım bakalım ya.
Boyunca ilk defa doğru bir şey yaptılar.
Oğlum biri counter atabilir ha bu arada bak.
Etrafı gezdim de geldim. Kimse
Barona gitmemiz lazım ya. Mami gel. Mami gel. Mami gel. Destek lazım. Mami destek lazım.
Geleyim geleyim.
Ya yaptığımız hataya bak. Diana geldi kardeşim. Bir Q E R.
Satış amına koyayım bizimki.
Bahaneme versem daha fazla kasar amına koyayım para.
Bak bak bak. Sion'a bak Sion'a. Sion'a bak. Sion'a bak Sion'a. Tamam Kai'Sa'yı da ayıkladım kanka. Sen onu ayıklarsın lan. Helal lan hadi lan. Alacağız lan bu maçı. O hala orada mı? Yaşıyor mu? Gel gel.
Daha tam YouTube'da bir video.
Ya kardeşim fight'ı kazanacağız hadi ya. Maçı alacağız ya. Haydi ya. Zınk. Bak. İçeride bitir. Cici. Maça gel. Maça gel. Maça gel. Arkadaşlar çok mükemmel bir maçtı bence. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. bySAVADO esenlikler diler. Esen kalın.